Araf suresinin 37. ayeti.
153. sayfa.
100
53. Diyanet Vakfı mealinde.
Evet. 153. sayfa Diyanet Vakfı mealinde. 37. ayette şöyle diyor.
37.
Evet, 37. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Bu az önce o Tur suresindeki kişinin durumuyla aynı.
Aynen.
Yani Allah'a yalan iftirasında bulunan, ki bu o kadar çoktur ki yani Allah şunu Allah söylemiştir, bunu Allah yapmıştır diye insanlar kendi kurguladıkları şeyi Cenab-ı Hakk'a söyletiyorlar. Çoğu zaman da din adına söylenir bunlar. Ev kezzebe bi ayati, ya da ayetleri karşısında yalan söyleyenlerden daha zalimi kimdir? Ulaike yenaluhum nasibuhum minel kitab. Onlara bu kitaptan payları ulaşacaktır. Yani çünkü bu kitapta anlatılıyor onların ahiretten nasıl hale gelecekleri. Hatta idâ câethum rusuluna yetevaffevnehum. Onları vefat ettirmek için elçilerimiz geldiği zaman galu eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillah. Sizin Allah'la, bak işte gene bu dunillah geldi. Allah'la kendi aranıza koyarak kulluk ettikleriniz nerede? Allah'a karşı sizi koruyacaktı ya, nerede onlar?
Tallu anne.
Galu zallu anna, çekip gittiler diyecekler.
Bizden yüz çevirdiler.
Evet. Ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin. Kafir olduklarına şahitlik ettiler. Ne zaman? Kıyamet günü mü?
Canlarını almaya geldiklerinde.
Yani işte o sıra. Yani bu dünyadan ayrılmış ama henüz kıyamet kopmamış.
O bir arka şey, bir sonraki ayet var.
Kafir olduklarını,
Kâle duhulû fî umemin kad halet min kablikum minel cinni vel ins diye.
evet.
Kim kâle diyecek orada? Burada fail Allah diye yapmış mealde.
Rusul olabilir mi?
Yok, kâlu oradakiler. Kâlu.
O şeyler değil. Şimdi bu biliyorsunuz ayetler arasında bir zaman ilişkisi çoğu zaman olmuyor. Dolayısıyla diğer ayetlerle birlikte bunu anlamamız gerekiyor. Ondan sonrası tamamen cehennemden bahsediyor. Fakat buradaki kafir olduklarını anlamaları meleklerle yaptıkları konuşmalar. Şimdi bak.
Yani ölüm esnasında zaten kişi mümin ya da kafir olduğunun farkında artık.
Bak şimdi burada asıl mesele soru işareti, sorgulama var.
Ölüm şekline göre yani.
Melek buna ne soruyor?
Eyne mâ kuntum.
Eynema kuntum ted'une min dunillah. Allah'tan başka yalvardıklarınız nerede? Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyi var.
Hadis-i şerifi var burada. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde.
Ve enne Muhammeden Resulullah.
Konuş konuş.
Fezalike kavluhu yusabbitullahu lezine amenu bil kavli sabiti fil hayati dünya ve fil ahire.
Tabi bu yani şimdi o vefat eden Müslümanların kabirdeki durumunun iyi olacağına dair o ayetler gelecek şimdi, biraz sonra gelecek o. Neyse şimdi şey yapalım da yani burada asıl mesele şu. Bu kafirlere melekler soru soruyor. Soru soruyor. Yani kabirde sorgu sual var mı deniyor ya. Ha var işte bak şey soruyor melekler, diyor ki hani sizin yalvardığınız, Allah'tan önce yalvardıklarınız, onlar da diyecek kaybolup gittiler ve kafirliklerini orada şahitlik yapacaklardır. Kendileri kendi kafirliklerini göstereceklerdir. Ondan sonra yine kabir suali ile ilgili Zümer suresinin 39. Surenin 55'ten 60.'ya kadar olan ayetler.
463.
Evet. 463. 55'ten 60'a kadar olan ayetler. Burada Allahü Teala diyor ki: "Vettebi'u ahsene ma unzile ileykum min rabbikum min qabli en ye'tiyekumul azabu baghteten ve entum la teş'urun." Rabbinizden size indirilmiş olanların en güzeline uyun. Çünkü Allah'tan bize indirilen yağmur indiriliyor, yiyecek bir sürü şeyden indirildiği belirtiliyor Kur'an-ı Kerim'de. Onların en güzeli Kur'an-ı Kerim'dir. Min qabli en ye'tiyekumul azabu baghteten, hiç beklemediğiniz bir anda, ve entum la teş'urun, siz farkına varmadan beklemediğiniz bir anda o azap gelmeden önce böyle yapın diyor. En tekule nefsun ya hasrete ala ma farrattu fi cembillah. Sonra birisi kalkar der ki ya Allah'a karşı ne kusurlar yaptık, ne kusurlar yaptık. Ve in kuntu lemines sahirin. Gerçekten ben bu işleri hiç önemsemiyordum. Çok hafife alıyordum. Ev tekule ya da şöyledir. Lev ennallâhe hedâni lekuntu minel muttakin. Keşke bana Allah yol gösterseydi, beni yola getirseydi ben de müttakilerden olurdum. Ev tekule ya da şöyledir. Hine teral azâbe. O azabı gördüğü zaman. Bu hangi azap bakalım? Lev enne li kerreten fe ekune minel muhsinin. Keşke bir kere daha, yani bana bir şans daha tanınsa da ben iyilerden olsam diyecektir. Bela kad caetke ayati fekezzebte biha ve istekbarte ve kunte minel kafirin. Hayır diyor. Sana ayetlerim geldi, onların karşısında yalan söyledin, kendini büyük gördün ve kafirlerden oldun. Ondan sonra ve yevmel kıyameti terallezine kezebu alallah. Kıyamet günü Allah'a karşı yalan söyleyenleri göreceksin, yüzleri karadır. Şimdi burada yani ilk önce şeyden önce, kıyametten önce olduğu anlaşılıyor. Büyük denenlere cehennemde yer mi yok? Eleyse fî cehenneme metven lil mütekebbirin. Yani o gördükleri azabın kıyametten olduğu, kıyametten önce olduğu anlaşılıyor. Çünkü ve yevmel kıyame.
Kıyamet günü de diye üzerine atıf geliyor. O azap gelmeden hazırlanın dediği zaman şeyde, yani bu dünya ile kıyamet arasında olan bir takım şeylerden bahsediyor buradaki. Bir de şu ayet-i kerimeler çok daha net olarak meseleyi ortaya koyuyor.
Hocam burada bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Burada diyor ya ben bir kere daha şey olsa da iyilik yapanlardan olsam.
Hı hı.
Burada dönmek mi istiyor? Öyle mi anlamamız lazım?
Geri dönmek istiyor tabi.
Orada da bela diyor. Hayır olmaz, dönemezsin.
Olmaz.
Tamam, sormak istediğim buydu.
Orada da şey de var biliyorsunuz, Müminun suresinin 99 ve 100. ayetleri var.
Hı hı.
Mesela burada ona dikkat çektiğini iyi oldu. O ayetleri şey yapalım. 23. sure
Yani eğer dönme dönmeme durumu varsa demek ki o kabirde oluyor.
347. sayfa. Bakın burada
Kıyamette de olacak aynısı.
Hayır, kıyamet
tabi ahirette
Şart değil yani.
diyor ya.
Şart değil.
de yani kıyamette de dönmek isteyecek, evet.
Evet.
Orada da dönmek isteyecek.
Öyle
Yalnız şurada en sonda kıyamet günü ifadesi
Şöyle bir takdir yapılabilir mi hocam? Yani birincisi kafirin halini bize tasvir ediyor. Onun kendi hali. İkincisi de bizim onu görüş halimiz. Yani siz kıyamet günü onları böyle göreceksiniz.
ve yevmel kıyamet
Yani birincisi muhataba, birinci şahsa, ikincisi bize. Siz de onları kıyamet günü böyle göreceksiniz.
tamam, ben zaten o ihtimalden dolayı şu ayeti okuyacağım ki mesele anlaşılsın.
Ha, tamam.
Şimdi
burada dönmek istiyor. Müminin sonrasında.
mesela şimdi diyor ki bak
347.
347. sayfa 99. ayet. Hatta izâ câ ahadehumul mevt. Bu kişi kafir. Yukarıda zaten belirtiliyor. Yani bu ayetin öncesi bu şahsın kafir olduğunu, önceki ayette bu şahsın kafir olduğunu ifade ediyor. Kâle rabbirci'un.
Geri gönderin.
Ya Rabbi beni geri çeviriniz diyecektir. Şimdi burada ne diyor bu şahıs? Bana bir fırsat verilse de iyilerden olsam diyor.
Ve kerraten.
Değil mi? Yani bu az önce okuduğumuz ayetlerde.
Bununla birlikte okuduğumuzda şey oluyor. Yani dönmek istiyor gibi yani.
Heh.
Bilmiyorum, kıt mantık mı yürütüyorum.
Bakın nasıl, nerede, tabii Ya Rabbi beni çevir diyor.
Bununla
Dönmek istemeyi, yani içindeki niyetini dışa vuruyor. Allah'a hitap ediyor değil mi?
Hı hı.
Diyor ki Rabbirci'un. Ya Rabbi beni çeviriniz diyor. Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu. Terk ettiğim dünyada belki güzel bir şey yaparım diyor.
Kella.
Dünyayı terk etmişse nerededir şu an?
Dünyayı terk etmiş.
Ya kabirdedir ya da o
Ya da ahirette konuşuyor. Ya kabirde konuşuyor ya ahirette konuşuyor değil mi?
evet öyle oluyor.
Bakalım nerede konuşuyor?
Yani ruh konuşuyor en azından, öyle diyebiliriz değil mi?
Tabii ki ruh konuşuyor. Vücut yok.
He. Öldü çünkü adam.
Tabii vücut öldü. Zaten en başta dedik ya ruh çekilip alınıyor.
Hı hı.
Mesela bizim ruhumuz da rüyalarda neler konuşuyor neler. Vücudumuz burada duruyor. Ağzımızdan hiçbir şey çıkmıyor ama rüyada nutuklar çekiyoruz. Şimdi diyor ki şimdi gâle rabbirci'un. Ya Rabbi bizi geri çeviriniz diyor.
Beni.
İşte beni geri çeviriniz diyor. Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu. Terk ettiğim dünyada belki iyi bir şey yaparım diyor. Orada da ne diyor? İyilerden olayım diyor değil mi?
Bir de fîme teraktu diyor.
Feekûne minel muhsinin diyor orada da.
Evet. Fekune minel muhsinin. Yani keşke bana bir fırsat daha verilse de iyilerden olsam diyor. O bu talepten sonraki sözü olabilir. Fırsat verilmemiş oluyor ya çünkü hemen ilk anda Ya Rabbi bana bir fırsat ver diyor. Kella. Hayır diyor Allahü Teala. Mesela burada da hayırın detayları var. Sana ayetlerim geldi ama onların karşısında yalan söyledin, büyüklendin ve görmezlikten geldin. Hayırın detayları burada var. Kella inneha kelimetun huve kailuha. Bu onun söylediği boştur. Yani adam vefat etmiş, dünyayı terk etmiş. Vücut ölmüş tabi. Ceset şeyde, kabirde. Ve bu şahıs Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Ya Rabbi beni geri çeviriniz de terk ettiğim dünyada güzel bir şey yapayım.
Hocam fîme teraktu'ya yani terk ettiğimde dünyada mı oluyor yani?
Terk. He.
Terk ettiği yer neresi?
Yapılacak işlerim vardı anlamında.
O şey, şimdi bu Araf 37 ile alakalı hemen Mehmet Türkmen sormuş. Bu olay ölümü esnasında, yani bu dünyada olamaz mı? Şimdi onu da birleştirerek buradakini de uygularsak eğer. Hani ölüm esnasında artık velen yuahhirallahu nefsen izâ câe eceluhâ zamanı gelmiş. Artık geri dönüş mümkün değil. Adam da bunun farkında.
Bu olay mı diyor?
Yok, o Araf 37'yi sormuş.
İyi, Araf 37'yi tam anlayabilmek için bunları birleştiriyoruz ya şimdi.
Ha, yani bunu da o kapsamda düşünerek daha ölüm gerçekleşmemiş ama %100 geri dönüş yok.
Tamam.
O zaman terekkü olmaz.
Fîmâ teraktu, hayır o da hani bir itibari ma yekün mü deniyordu, nasıl?
Bir film, şimdi bak ayeti bir bitirelim de ondan sonra bakalım böyle bir şey demeye ihtimal var mı?
O geri dönüş yok artık.
Diyor ki ölüm gelmiş. Ya Rabbi beni geri çeviriniz diyor. لَعَلِّ عَمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Terk ettiğim dünyada belki güzel bir şey yaparım. Dünyada terk ettiğinde biliyor. Kella. Hayır.
Hep kella ve bela geliyor hocam.
Asla.
Kuvvetli gelecek.
Asla. İnneha kelimetun huve kailu. Bu onun söylediği bir söz. Bak bir konuşuyor. Allah da onun konuştuğunu kabul ediyor. Ve min veraihim barzahun, arkalarında bir engel var.
Ne engeli? Ruhun vücuda dönme engeli var. Vücut ölmüş artık.
Ne zamana kadar?
Yani şimdi şu bilgisayar bozulmuş olsa tekrar buna şey yükleyebilir misiniz? Mekaniği bozulmuş olsa buna program yükleyebilir misiniz?
Ne zaman gönderdi kabirde
İşte orada da vücut ölmüş. Artık daha oraya
Ne zamana kadar gönderilecekleri, diriltecekleri.
ne zamana kadar? İlâ yevmi yub'asûn, tekrar bas olunacakları güne kadar.
Ne zaman nerede oluyor?
Bas ne? Bas nedir?
Nerede oluyorsa önemli değil. Yani ruhla bedenin birleşmesi kıyamete kadar olmayacak.
Kaldırma.
Bu ayetten çıkan sonuç o.
Kabirde oluyor yani bu dünya meydanda.
İşte bu kabir hayatı. Kabir hayatı bu. Tekrar tekrar ayağa kalkıncaya kadar bas. Yani o vücut yeniden sıfırdan yaratılacak. O vücutun yaratılması tamam olacak. O zaman bu ruh gelip o vücuda girecek. Tıpkı bilgisayar bozulmuş, yeniden yapılacak, ondan sonra şeyi yükleyebileceksin. Aynen onun gibi. Dolayısıyla şimdi burası ölümden sonra ki bu adam terk etmiş. Terk etmek üzereyim demiyor, terk ettim diyor. Terk ettiğimde kesinleşmiş öldüğü. Öldüğü kesinleşmiş. İşte öbür ayetlerde de bakın, onun için şöyle diyecektir diyor. Bak mesela Allah beni yola getirseydi çekinenlerden olurdum. Mesela burada şimdi düşünün. Şöyle ki gözünüzün önünde canlandırın. Mesela birisini diyelim hapse attılar. Niye attılar? Falancaya borcunu vermedin diye attılar. Ya bana 5 dakika müsaade edin de gidip çalışıp vereyim. Hemen ilk söylediği odur. İşte bu onun ilk sözü. Rabbirci'un. Ya Rabbi beni geri çeviriniz. Daha yeni vefat etmiş, meseleyi anlamış. لَعَلِّ أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Terk ettiğim dünyada belki güzel bir şey yaparım. İlk talep bu.
Bir.